Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir özel bir gün söyleyelim. Bir gün Elsa'nın
Bugün size sürprizlerimiz var.
bir gün Elsa'nın doğum günü, biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet, Elsa'nın doğum günü partisi olacak. Hem de Büyülü Buz Sarayı'nda. Çok büyük bir parti verecek Elsa.
Evet. Hazır mısınız?
Acaba kimler gelecek? Hazırız. üç, iki, bir.
Bir parti başlasın.
Evet. Bakalım kimler geliyor partiye? Merhaba, ben Polly.
Evet.
Ben de partiye geldim. Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Polly.
Merhaba, ben geldim. Shani.
Shani.
Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Shani.
Merhaba, ben de geldim. Layla. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Layla.
Merhaba, Hello Kitty'yim ben. Ben de partiye geldim.
Kitty. Ben Kitty'yim.
Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Polly Kitty.
Merhaba, ben Minnie. Partiye ben de geldim. Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim.
Merhaba, ben Mickey.
Aha.
Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Mickey.
Merhaba. Ben Polly. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Polly.
Merhaba, ben de Polly'yim. Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Polly Pocket.
Merhaba, ben de küçük Hello Kitty.
Ben Kitty'yim. Kitty.
Evet, küçük kediş. Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Polly Kitty.
Merhaba, ben de partiye geldim. Ben Lol Bebek. Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Lol Bebek.
Orada yer misin anneciğim? Merhaba, ben de Lol Bebeğim. Doğum günün kutlu olsun Elsa.
Teşekkür ederim Polly Pocket.
Merhaba, biz de geldik partiye. Doğum günün kutlu olsun Elsa. Acaba şimdi kim gelecek partiye? Roar, ben kar canavarı. Ben de partiye geldim. Ama merak etmeyin. Merak etmeyin. Ben dost olarak geldim bugün partiye. Pata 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 helikopter sesi mi geliyor acaba? Bir helikopter sesi geldi.
Merhaba ben Barbie.
Kim o geldi? Barbie gelmiş arkadaşlar. Merhaba, tabii ki ben olacaktım. Başka kim olabilir helikopterle parti alanına gelebilen? Elsa, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim Barbie.
Aa, arkadaşlar, o helikopterden bir şeyler mi düşüyor acaba aşağıya?
Evet, çikolata ama bildiğim çikolata.
Aa, evet. Helikopterden bir şeyler yağıyor parti alanına. Sanırım Barbie bize sürpriz yapmış arkadaşlar.
Çok güzel. Ben içine atlayacağım.
Uhu, bakın.
Piyu! İçine atladım. Çok güzel.
Bir sürü çikolata geldi.
Ben bundan isteliyim.
Aman Allah'ım. Çikolata partisine döndü partimiz.
Barbie, sen bize sürpriz mi yaptın?
Herkes çikolatalarını alsın.
Ben hangisini istiyorum?
Ben şundan, şundan alacağım. Şundan alacağım.
Ne?
Şundan alacağım.
Ne?
Herkes istediğini alabilir. Ben istediklerimi alacağım.
Evet, herkes istediğini alabilir.
Ben bundan alacağım.
Herkes birer birer alsın.
Ve bunu ve şunu ve bunu bunu bunu.
Şunu da alayım. Bunu almayı unutmuşum.
Bunu bunu ve bunu alacağım.
Başka şunu da alayım.
Şunu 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 şunu.
Hem şuradakisini de alayım. Şuradaki maviyi de alayım.
Şunu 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 şunu. Şunu şunu şunu.
Şuradaki griyi de alayım.
Şunu şunu.
Evet, herkes çikolatalarını aldı mı?
Şuradaki kırmızıyı da alayım.
Şunu şunu.
Aa, benimki bitti.
Evet.
Şunları.
Ben ilk önce şundan başlayacağım.
Tamam, şimdi dans zamanı. Evet.
Na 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 Bence bütün çikolataları bence çikolataları şuraya
Ben de Anna'yı alayım. Sen Elsa'yı al.
Ben
hepsini yayalım, üstüne atlayalım.
Evet. Üstüne atlamayalım da. Burada önünde dans edelim.
Ben atlayacağım.
Hadi gel.
Üç, iki, bir, piyu. Çok eğlenceli.
<laughs> Evet. Hadi gel dans edelim Elsa.
<laughs> Çok eğlenceli. Neden anne atlamıyorsun?
ben de atlayacağım. Üç, iki, bir.
Yine atlayacağım ama yatağın üstünde.
Evet.
Ben de.
<laughs> Ayağım kaydı düştü ama yine de çok eğlenceli.
Ben de.
Piyu. <laughs> Hadi gel anne, iki, ikimiz el ele tutuşup atlayalım. Ay.
Çikolata havuzu oldu galiba orası.
Piyu. <laughs>
Orada bir çikolata havuzu oluştu.
Ben de bineceğim.
Ay bir tane daha çikolata var. Bari onu da koyalım.
Ben de bineceğim. Evet.
Şuradaki küçük çikolata ama gerçek değil.
Ben de.
Asıl bunlar gerçek.
Herkes de binecek.
Bari ben de bileyim ya.
<laughs> Barbie'ye bakın.
Bineceğim.
<laughs>
<laughs>
Ben de bineceğim.
Bize bilelim.
İşte. Ben de bineceğim.
Evet, hadi dans edelim artık.
Piu, piu, piu.
Dans etme zamanı geldi.
Herkes geldi. Ne yerliyim ya?
Sen buradasın.
Buradaymışım.
Ben neredeyim? Kendim bulamıyorum. <laughs> Kayboldum galiba.
Ben buradayım. Elsa neredesin?
Ama
Ben Anna'yı bulamıyorum. <laughs>
<laughs> ben gerçek
Olaf, Olaf
Evet,
şundan yemek
nerede?
geldim.
istiyorum açıp.
Olaf nerede?
Hadi bakalım.
Olaf nerede?
Dans.
Olaf. Olaf nerede? Olaf nerede? Olaf nerede?
Burada.
Ben yatağın üstünde dans edeceğim. Yatağın üstünde zıplayacağım.
Ben havuzun içine zıplayacağım.
Ya!
Evet, partimize geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Lamba yerde.
Şurada. Evet, onu takarız sonra. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.
Ben anlamadım.
Bizi beğenin ve abone
Like at, beğenin, çok beğenin.
Saklanın!
olun.
Saklanın!
Bye bye.
Evet, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.
Saklanın! Saklanın!